Ve FIFA videoları çok izlendiği için bugün de FIFA videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yine önceden bir hazırlığım yok. Herkese sorabilirsiniz. Allah'ım bir amatör üç. Amatör üçe geçtik. Yani rekabetçi puanı iyi geldi ama yani doğru düzgün karakterler gelseydi iyi olur. Ver Tatos etkinliğinde yine burada beleş bir şey yok. Pulisic bizde varmış. <laughs> Bir tane çıksa zaten şaşacağım. Bir tane bile çıkmadı ya. Evet, bugün o kadar bir şey olmadı. İlk fırsatta doğru paket alacağız. Açıyoruz paketi. Çıka çıka yeni köye çıktı. Uzun bir süredir video atmıyordum. Ama FIFA videosunun geçenki neredeyse ilk atılan videodan bile daha fazla izlendiğini görünce ben de FIFA atmaya başladım. Eğer ani bir yükseliş olmazsa diğer yerlerde, yani diğer izlenenlerde, o zaman FIFA videosu çekmeye de devam edeceğim. Bugün Santra oynayacağız. İyi. Çok zor bir takım yok. İlk maç Liverpool'la. Korkulacak tek rakip Liverpool ya da Juventus. <coughs> Brawl Stars videosu çekmemi isteyenler de eğer Brawl Stars videosu yüz izlenme olursa o zaman Brawl Stars çekeceğim. Ama şu anda FIFA çok hızlı yükseldiği için FIFA çekiyorum. Ve en sonunda FIFA mı daha fazla izleniyor yoksa şey mi bakacağım.
Nkunku. Christopher Nkunku. Ağlıyor, oynuyormuş. Önüne McAllister. Çok hızlı koşuyorlar. Yeterli olmadı koşuları. Desali'yle bir anlaşmazlık. Corner. O kalecileri evet çok şey yapmadım. Tövbe tövbe. İlk golü yedik. Christopher Nkunku'nun çalımı. Nkunku çok güzel. Endo'ya karşı. Şimdi kaybedeceğimizi biliyorum ama niye çıkmıyorum maçtan? Belki bir şey olur. Yani eğer Ronaldinho bile bu kadar geride oynuyorsa. Bile derken Forlan geçti Konate'yi. Geçti Virgil van Dijk'ı. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Şimdi bazı A'la baş, ismi A'la başlayan çocuklar niye Forlan çıkınca o kadar sevindiğimi anlayacak. Forlan'ın golüyle hoş geldin puanı.
Hadi
Ler alsak. İki binde bir tane alamıyoruz. seksen, seksen, doksan, seksen, dört.
Mobile hoş geldin. Yine Santra'dan bir şey çıkması için tüm günümüzü boşa harcayacağız. Gabriel Martinelli. Ofansif de çok kötü vurdu şimdi, yalan yok. Hakem out dedi. Odegaard çok güzel gitti ama karşısında Havertz var. Ama işten sıyrıldı. Diego Forlan. Bir an acaba dedim, gelir mi dedim. Geldi geçti. <laughs> On numarayı buna vereceğim. On numarayı kimseye verdiğim de yok. <laughs> Evet, burada şutta <laughs> adam atlamasa golmüş. Yani gol değilmiş. Nkunku, Christopher. Dominguez Duvar gitti. Hakem eli vermedi. Bukayo Saka var. Ulan o kadar da değil ama be Forlan. Keşke Suarez çıksaydı. Hmm. Hmm. Saliba falan böyle adını bilmediğim futbolcular benden topu alınca bak Havertz yapsın, Saka yapsın bir şey diyemem. Gabriel Martinelli yapsın.
Ama yani saçma sapan oyuncular yapınca tabii bir de böyle bir kadroya. Evet. Niye Forlan? Niye Forlan sorsun cevabı Talha Asaf. Neymar'cı. Bu sefer de Nkunku'nun tarafına hiç top gelmedi. Bir tane top geldi Nkunku'ya. Onlara gününde değilmiş. Habersiz falan bak bir tane atacaklar. Maç bitmedi. Vetman böyle. Ya Anderson. Anderson düdüğü çaldı. bir sıfır geriden başlayıp aldık. Geldim üç yüz yirmi üç oldu. Tamam, Atletico Madrid az önceki maça göre kolay. Evet, önde Federico Chiesa. Atletico Madrid'de bir sıfır önde başlatmasını anlarım. Ama gidip Juventus'la öyle bir şey yaparsa bunu üçe iki yazı yalnız bitirir. Bir de Bremer'i alsa. Santra'dan başlatıyor. Hayır. Bak şu anda oyun dursa ne bileyim. Öyle vuracak mısın diye bir şey sorsalar bana. Uuu, Dominguez Duarte. Penaltı, penaltı, penaltı. Aaa, Ronaldinho. Ronaldinho kötü vurmasına rağmen attı. Bu açıdan izleyip o yok. Şimdi Oblak'a bir şey demeyeceğim ama ne bileyim Cech, Peter Cech olsaydı o topu tutardı. Ne Griezmann mı kim? Bu adamı almam lazım benim. Ya Morata mı? Hı. Hı. Şimdi Christopher Nkunku. Hadi çalmını. Christopher Nkunku. Boşuna para vermedim sana. Christopher Nkunku. Christopher Nkunku. Evet, boşuna para vermiş. Hı. Hı. Sen topu geriye çekene kadar Nkunku. Hı.
Şimdi Christopher Nkunku. Topper Nkunku. Topper Nkunku. Çok güzel yere bıraktı. Acaba videoyu izleyenler okulda mesajları da bırakın adınızı falan. Arkadaşlık isteği atıp Pulisic'i iki milyona satıyorum. Normal değeri iki buçuk milyon. Özellikle de Berkay için. Bremer. Olmaz Dominguez Duarte yerine ama. Şu sağ kanat ya da sol kanat sürekli bir. Uuu, geçmedi. Çok kötü. Morata. Erlangga Dominguez Duarte'den geç tabi. Şimdi Witsel'i geçti. Neden? Neden Forlan? Neden Forlan? Neden Forlan? Hasta olduğum için video çekemedim. Eğer bu FIFA videosu da yüz izlenme olursa FIFA'da yorumlara yazın. İstediğiniz karakteri, Messi, Ronaldo falan da deyin. Onları bile alacağım. Pulisic'i gömdüler bir penaltı. Lenkovic mi Linkovic Savic. Ve aynı zamanda da dört like. Ya dört like az. altı like Nkunku'ya. Bırak ben Nkunku'ya. Ne yapıyorsun? İkili defası yanlışlıkla bastım zaten. Lemar'ın olması da bir taraftan kötü. Nkunku indirdi topu. Geçmedi. Zidane. Zidane. Anderson paslaşma. Christopher Nkunku. Nkunku. Nkunku bizde olsun. Zidane'a şans kazandıramadık. Ya şu gökkuşağı yapması yüzünden o beş yüz bin T L zaten. beş yüz bin gökkuşağı yüzünden. Döv onu döv. Antonio Murat. Çok güzel bıraktı. Neyse üç iki bitse de olur bize. Anlık gelince de salide salide.
Kadar. Asaf niye Forlan? Bu yüzden Forlan de For. Bu yüzden Diego Forlan. Niye Forlan? Bu yüzden Forlan. Yüzden attı ama Forlan da büyük bir başarı kaydetti sonuçta. Nikoke koşuyu kaydetti Ronaldinho. Penaltıyı da o atmıştı. Vay ya. Neyse dört iki de şey fark ettirmez. Oha, Nkunku'ya topu atmak için şey yaptım ben halbuki. Nkunku da Ronaldo gibi adam adamın içinden geçip topu kaptırmasından nefret ediyorum. Hı. Kapatın lan. Tam da iki de gelmez yani. Ya versene arabası. Şu anda hakemi suçlu tutuyorum beş iki. Ve sırada kabus maç. Juventus var. Tamam, tamam. Chiesa Vlahovic oynuyorsa ben Bremer'den o kadar korkmuyorum. O ileri oyuncusu değil de. İkisinden biri oynuyorsa bir tane atacaklar. Asistin asistini bile o ikisinden birini yapacak. Hı. Hı. Olmaz. Vlahovic olmaz. Evet. Chiesa Vlahovic. Çok kötü yerde gökkuşağı yaptı. Eh, Danilo da burada, Bremer de burada. En kötüsü şimdi Chiesa. Çok güzel oynadı. Kostic o kadar korkum yok Kostic'ten. Ne Veltman pazarı üçe üç geldiler. Desali kapat önünü. Yok, yeniden başlayın. Şut çekip dur. Dur. Hı.
Maç olmadı. Sayılmıyor. Evet bakın. Maçı çıkmam sayesinde etkinlik ustası aldım. yetmiş ve doksan dört arasında yani ne yalan söyleyeyim. En son Pulisic çıktı. Ondan başka bir şey çıkmadı. Pulisic'in çıktığı günde kayıtta değildim. Nkunku'yu parayla aldım. Hmm. İndirimdeyken bir milyon sekiz yüz elli bine, normalde üç milyon oyuncu. Gökkuşağı atmayan Nkunku istiyorsanız iki milyon beş yüz bine de bulursunuz. Bremer oynuyor, Danilo oynuyor, Rabiot oynuyor. Bu sefer bayağı iyiler. Yine de Salih. Salih. Hadi Pulisic. Atarsan seni iki milyona satacağım. Evet. Pulisic iki milyon. Bir gol yüzünden de beş yüz bin çoğalttım ya. Ve zaten gerçek değeri o kadar. Sol kanat eksiği olanlara zaten tavsiye ederim Pulisic yani. Pulisic. Şimdi Pulisic, Pulisic vurdu topa. Ronaldinho. Korner olsaydı zaman çok güzel geçiştirirdik. Hı. Zamanı geçiştirmek için gol yemememiz lazım. Salih paslaşma. Ronaldinho Gatti'den sıyrıldı. Arada oynayı çok güzel yere. Neden Forlan? Neden Forlan? Hı. Her maç attığı için Forlan. Forlan satılık değildir. Şu Vlahovic'den nefret ediyorum. Chiesa hiç sorma bile. Oha. Salih adamların en güçlüleriyle bile teke tek atıyor. Şimdi Pulisic, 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 Pulisic. Pulisic attı golü.
Ayrıca Brahim'i de bin beş yüz bin değil. Bremer artı yüz bine bırakırım. Bremer derken yani öyle bir defans oyuncunuz varsa. Tabii varsa diyorum bak. Hı. Evet, video sonu geldi. Maç sonunda videoyu bırakacağız. Hı. Like'larımız çok olsun. Hı. Hı. Video biter, maç biter. Hı. Hı. Tam zamanında. Kim geliyor? Haaland ya da Mbappe. Kuş yapıyor. Yola git. Mosa Mount. Şimdi Mosa Mount gelince biraz benim çöpe attığım adamın bana çıkması tabii biraz insanı üzdü. Hı. Hı. Ne? Mosa Mount bu mu artık? E, eski Mount geri geldi. Dikka. He, ben o Mount'u atmamışım ki. Bir taraftan sevindim buna. Bir taraftan da üzüldüm. Brahim.